Got a contract here. Got it.
Most Wanted'ları ilk alanda kapatmışlar.
Aa.
Hmm, baksana hiç yok. O ikinci alanda falan geliyor.
Orospu çocukları. Ne eğleniyorsunuz ki işte?
Yani neyine batıyordu ben onu anlamadım amına koyayım yani.
Kill team leader. Set a drop
Sanki
Orospu çocuğu biz
point for your squad soldier.
kutudan vereceği silah işte.
kapışıyoruz yani.
Öyle ya da böyle kapışıyorsun işte.
Gas is approaching your position. Move to the safe zone.
Kutular için adamlar silah alana kadar sen Most Wanted yapıyorsun, orada alıyorsun.
Sikeyim analarını amına koyayım ya. Saçma sapan hareketler.
Görmüyor musun? Search and Destroy'e getirmiş ama yaramıyor bir şey.
Hmm. Bok gibi iş. Marketi patlatıyor.
Ha. Yedili yapalım dedik, para da vermiyor amına koyayım. Hani neyse bari.
Arada vermiyor bir de marketin gelmesini bekliyorsun bir dakika amına koyayım. Tamir olmasına. Saçmalığa bak.
Ay patlatıyorsan tam patlat marketi.
Aynen. Aldım ben görevi.
Beni yeniyorlar.
Targets are up. Go take them down.
Ama adama verdim bunu.
Inserting armor.
Secure the supply boxes. Locations are marked on your tac map.
İkinci bende.
Burada birinin bayrağı var ha.
Supply box secured. Two to go.
Burada birinin bayrağı var.
Hı hı.
Two supply boxes secured. One remaining.
Okey, shop'ta buluşalım. Gerçi yet yetecek mi? Yeter belki. Kutudan para verirse. Bir kalkan kutusu da verdi.
All supply boxes secure. Contract complete.
Geleceğim kesi keseceğim seni, A F K kesilir mi göstereceğim.
Geliyorlar.
Kimmiş lan o? Türkler var la bir de. Ananızı sikerim sizin ha. Çocuğuna bak.
Şuradalar.
Wow. Bizim adam oturttu amına koyayım.
Changing mag.
Bizim adamlar da
Inserting armor.
geri çekiliyorum. Adam yok amına koyayım.
Baygın biri. Ne oldu lan? Ha, yukarıda mı?
Aldım onu, aldım onu, aldım onu.
Tamam. E biri de önümüzde karşımızda bir yerde. Tamam. Siktir gidin.
Changing mag.
Sus sikerim ben ana.
You're gonna be okay.
Requesting immediate support.
Oo, size çok özel bir oyuncu getireceğim şimdi.
Care package available for delivery.
Yarraydık.
Müthiş special abi. O kadar special ki.
Operator establishing score streak.
Abdül mü geliyor?
Aynen. <laughs> Amına koyayım abi.
Loadout almayacaksınız ha?
Almayacağız herhalde. Vallahi öyle duruyor.
Cannon locked and loaded.
dokuz bin param var.
Beyler buraya bir yeni streak bıraktım.
Gel buraya.
Locator score streak.
Alın.
Gel buraya ya gel. Paran lazım.
elli kuruş bırakın bana. Oğlum işaret atarsan bir daha senin ananı sikerim ha.
Ananı sikerim ha. Orospu çocuğu.
Amını siktimin oğlu. Bir sen akıllısın orospu çocuğu.
You've got a loadout drop inbound.
Salak ya.
Amını siktimin salağı. Amına kodumun evladı. Beyler yukarıda kapışma var şurada.
Marking target location.
Squad's in the safe zone. You've got gas moving in.
Daha kalkan takmayı bilmiyorum. Bize şey öğretiyor amına koyayım.
Ne parayı ha şey yapıyorum amına koyayım.
Sik kafalı. Ne kapıştınız be.
Arabanın orada.
Çatıda değiller.
Camda da yok.
Ha, alt katta gördüm.
Marking target location.
Bir tanesi alt katta çıktı. Kalkan yok. Baygın. Öldü.
Yaklaşıyorum.
Bir tane daha var alt katta.
Heartbeat göstermiyor.
Arabayı aldı.
Changing mags.
O arabayı oraya park edecek şey yapacak.
Patlatacak arabayı. Dur dur dışarıdan çık.
Vehicle destroyed.
Tamam, ben kırdım zaten arabasını.
Using lead inserting armor.
Kalkan açmış oraya.
Aa ya abi internetini sikeyim ya.
Haydi. Ha, siktir.
Changing mags.
Squad mate has entered the gulag.
<clears throat> Boku bokuna öldün valla.
Got a contract here.
Survive to redeploy.
Aha. Bounty hemen burada. Hadi abi.
Bounty targets marked. Kill them all.
Ha, loadout almışlar yukarıda.
Enemy U A V overhead.
Kaçıyor bunlar.
İlerledim mi baya? Ha siktir burada.
Need a
Burada bekliyormuş bir tanesi. Orospu evladı. Hmm.
Welcome to the Gulag. Fight to win redeployment. Fight started.
Hmm, söyleyeyim.
Be ready. You're next.
Aha, ne yaptınız öyle abi? Rus rulet.
Edi ben bir silahımı inmem lazım.
Success means redeployment. Failure means elimination.
Abdellah Game. İsme bak. Abdellah sokarlar yarına.
Changing mags. Back in business.
Nerede?
Ne durumdasın abi? Kaçıyor biri. Biri hala markette.
Sağda gidiyorum.
Ben de geliyorum da. Pis tabancam var sadece. Altta, altımızda.
Broke their armor.
İşaret.
Aldım. Mal.
Changing mags. Eyes on enemy spotted. Marking target location.
Oğlum Bayraktar T C kırk üç adam yenisini çıkarmış amına koyayım.
Primary objective complete. All targets eliminated.
İHA'ların. Son model.
Loadout drop headed your way.
Yeni kasa.
<laughs> Ben loadout'a gidiyorum. Silahlarım yok. Adamın silahları çok değişik.
Gas is closing in. Relocating safe zone.
Bayrak var mı yakında? Yok.
Yani.
Supply box is marked. Secure those locations.
Bir bir gel self al.
Şu görevi yapayım da.
Arkadan gelecekler galiba.
Para, paranın amına koyalım.
Supply box secured. Move to the next one.
Bak daha kalkan basmasını bilmiyor. Bize loadout almayı öğretiyor ya. Tövbe tövbe. Hadi demin kalkanın yoktu. Şimdi niye basmıyorsun oğlum?
One supply box remaining. Move to secure.
Vallahi. <clears throat> Ben niye bu kadar para buldum? Kulaktan gelmedim mi ya?
Contract complete. All supply boxes found.
Paraya bak. on sekiz K.
L D B R awaiting targeting data.
Ben self U A V bir de airstrike alıyorum, geliyorum. Has. Yes. <laughs> Size bir ah, siz self almışsınız zaten. Süper airstrike'ınız da var. Oh.
Get your squad to the safe zone. Leave no one behind.
Bak şimdi Most Wanted'lar gelmiş burada.
Got a contract here.
Hmm.
U A V available for Calling in score streak. L D B R ready for launch.
Precision airstrike available.
Ona bir cluster yolladım. Hı hı. Üst katta.
Using lethal. Changing mags.
Allah Allah, ne değişik adammış bu ya.
Located a score streak.
Bekliyordu orada salak gibi çökmüş.
Forget it.
<laughs> Bence de. Cluster'ı yedi ya yüz metreden dedi o yandık. Ee, güzel bir görev yok mu ya?
Bizim tezekisine bak.
Ben bir bir daha açacağım.
Operator establishing score
Ah
Precision
Bizimki Most
streak.
airstrike standing by.
Wanted aldı.
Your squad mate is the most wanted target.
Bir tane daha açsana evi.
Eliminate threats and secure supply caches to
Aha yukarıda tepede.
Marking target location.
reduce the time of the contract.
Yeşil mark.
Aman bize uzak dur da sana odaklansınlar.
Aynen yemiyorlar kullan.
Vallahi.
Mission timeline expired. U A V exiting the A O.
Marking target location.
Ya uzak dur benden ya. Adam aldılar buradan.
Changing mags.
Bir teksin.
Biri gitti.
Enemy spotted.
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Bir daha gitti.
Okey. Ha, son adamı da gördüm.
Changing mags.
O da öldü.
Team up demedi.
Bunlar üçtü. Dördüncüleri bizimki gibi mal bir şey herhalde. Şaka maka beş K kazandık adamdan ha bak. Görev bitti.
You kept your squad mate in one piece.
İsterseniz bir advance patlatalım.
Contract complete.
Birer U A V.
Marking target location.
Geliyorum. Senin yanına geliyorum. Hadi abi. Senin shop kalmış. Oranın bomboş olması da enteresan ya.
Süper Store'da benim ya.
Aman şu görevlerden uzak duralım da bu salak yine alır ha.
İşaretleme amına koyayım. Sen işaretledin adam aldı amına koyayım.
Onun amına koyayım.
Some of your squad is outside the safe zone.
Ben shop'tayım, bekliyorum.
Yemin ederim Usain Bolt gibi Oradan buraya koyduruyor.
Calling in score streak.
Precision airstrike ready for tasking.
Şimdi baskına gidelim.
Ben de açtım tamam.
TACOM, requesting recon overhead.
Oho, abi üstümüzde varmış. Tek kişi ama. Onun için değmez değil mi? Şuraya gidelim biz.
Değmez değmez, geç geç.
Marking target location.
Yeşile gidelim. Shop'a gidiyor bunlar.
Marking target location.
Tamam karşıya geçelim amına koyayım.
Aynen markette şu an haftalık alışveriş yapıyorlar.
Vay legeni sikeyim.
Dönüyorlar geri. Yalnız bunlar göt göte takılan göt göte takılan tayfadan bunlar ha.
Kuleye pussak mı ya? Bibi. Evet evet. Şu kuleye pussak mı? Bence pusalım buraya.
Olur. Bence kapışmayalım. Onlar yerini aldı.
Tamam gel geri.
You're being tracked by an enemy squad.
Bir saniye. Birini geri indireceğim şimdi.
Evade and survive.
Ah be. One shot. One shot. Yo, yo.
Change your mags.
Enemy U A V is online.
Biri çok yakın bana. Altta.
Tamam ben de ben de ben de ben de.
Operator establishing score streak.
Yerde.
Nice moves.
Benimki de öldü. Aha. Hangini, hangisini baydınız siz? Önümde var, önümde.
Çok uzaksın.
Şu an kimseyi duymuyorum, görmüyorum.
Throwing tactical.
Ha, tamam. Evet, Gökhan abi halletti.
Hop başkası.
İşaret.
Bilmiyorum.
Mavi nerede?
Ah be, tam koyacaktım.
Okey. Hadi dönelim o zaman, dönelim.
Çak geri. Geri çekil, geri çekil. Geri çekil.
Oo. Düştü bir tane.
Geri çekil.
Ben shop binasının oraya gidiyorum çünkü shop'a çok gelen olur.
Burada adam vardı.
Hayda. Yok yok yok, adam var, adam var. Hayır hayır. Önümüzde la, o geçti. Tamam.
I move in silence. Got a contract here.
A- araba solda beyler.
Supply crates are restocked. Advise you to load up now.
Şeye girdi, hangara. Bekliyor.
O üç üç Tanaka üç oldu.
Üç çizgi, üç çizgi. Binaya girelim. Tamam. Market tarafı sanki. O da olabilir. Yok, market tarafı sık sıkıyorlar. Şurada şurada şurada. Mor işaret. Aynen.
Camda da vardı.
Geliyorlar, geliyorlar, geliyor. Basacaklar şimdi.
Soldan geçti biri. Solda solda solda.
Sol öldü, sol öldü.
Bir tane daha var.
Changing mags.
All squad mates are
Beyler yardım bana.
Gas is moving.
Inserting armor.
Hostile U A V in the area.
Evet. Aldım, tamam.
U A V overhead.
Öldü.
Bir tane daha olması lazım.
Enemy advanced U A V is active.
Evet.
Specialist çaldım adamı.
Your squad mates in the gulag.
Ben de. <laughs>
If they survive, they redeploy.
U A V.
Calling in score streak.
Precision airstrike available.
Oo yanımızda. Oha. Beyler şu yanımızdaki tek olan adamı vuralım ya.
Geliyorum geliyorum arkandayım yürü.
Üstümüzde.
Changing mag. You're gonna be okay.
Adam indi, indi üç kişi gidiyor aşağıda.
Beyler bizim adamı alacaksınız mı?
Hayır.
<laughs> Net cevap.
Your squad mate failed their mission.
Hayır abi onun için onun için ölmeye gerek yok.
They're headed back to base.
Market tarafı adam vardı.
Tamam o zaman gitmiyorum.
Enemy U A V is online.
Hadi şimdi işaret at amına koyayım. Load at diye. Beyler. Self.
Tagging loot.
Ha, var sizde. Maske de var.
Var var. Var.
Alalım da markette adam vardı diyor.
Markette adam var.
Burada burada hangara geç. Tam gözümün önünde.
Marking target location. I can help you out. Changing mags.
Gas is inbound.
Kalkanı yok.
Marking new safe zone.
Burada
Gulag closed until further notice.
Valla.
Friendly loadout drops on the way.
ile biz geldik sayılır.
Sisliyorum, alıyorum şu salağı çabuk.
Bakıyorum sana.
Be advised, there's an enemy squad for you.
Adam var yakın. Çok close. Ya.
Bir dışarıda adam var. Dışarıda adam var. Superstore.
Changing mags.
Superstore bakıyor. Geri dön, geri dön.
Tamam tamam tamam. Biz burada alanda değiliz. Biz buradan zaten gidelim.
Çık çık. Siklet siklet çık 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 buradan. Şuradan geç.
Hediye abideyim.
Tamam burası iyi.
Trophy var. iki tane var.
That's our field upgrade.
Trophy.
Be advised, Still have squad mates outside the safe zone.
Bakıyorum sola bakıyorum ben. Airstrike kaç.
Enemy precision airstrike. Find cover.
Change your mags.
Ses var. Bilmiyorum lan o.
Yok yok yok, altımızda. Geldi. Şu taraf. Dışarıda da olabilir. Tek değil, tek değil. Vallahi altımızdakini bak unutturuyor kendini ha, dikkat edin.
Hostile U A V in the area. Enemy U A V overhead. Enemy dropping into the A R. Enemy U A V online.
Öldü.
Operator establishing scores. Change your mags.
Niye? Ölmedi çocuk. Polisiyedeki. Baydım, airstrike attım lan. Ölmedi. Ha şimdi geldi. Okey.
Gas is moving in.
Beyler karşıya geçeceğiz.
Safe zone located.
Oo karşı sniper'a bakıyor. Sniper alın bunu.
Neresi neresi? İşaret yok.
Kalkan yok. Hiç canı yok ya.
Uçak attım yürü.
Yürü yürü. O binayı alacağız. Ya ya ya. Ya da şu, şunu alalım, şunu alalım. Yeter yeter.
Marking target location.
Aynen senin olduğun bina. Yeter. İlla en yüksekte olacağız diye bir şey yok amına.
Dikkat edin birileri pusabilir. Boşalt boşalt.
Ama arkamızın temiz olması lazım. Yelek beyler.
That's our field upgrade.
Var var var.
Benim airstrike'ım kalmadı yalnız.
Squad made it to the safe zone.
Tamam.
Gas is inbound.
Tamam tamam o çıkacak. Sike sike çıkacak.
You've made it to the top ten.
Aman aman.
You're gonna be okay.
Hı hı. Bomba atıyor bu bize. Tamam.
Şu karşı taraf geliyor değil mi bize?
I'm good.
Solid work evading the enemy. You're clear for now. Hostile U A V in the area.
Şurada adam var.
Çok güzel be. Şurada şurada beyler.
What? Marking target
Gas is inbound.
Çatıda.
location.
New safe zone.
Change your mags.
Alalım beyler çatıyı.
Alttan girelim mi?
Kaç kaç kaç. Geç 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 geç. Aşağıda adam var. Aldım.
Üst dolu, üst dolu. Yemedi bombamı. Yavaş yavaş gidelim. Tamam. Nazgül nasıl isim amına koyayım ya. Yok. Üstümde adam var, üstümde adam var.
Bekle bekle bekle.
Evet evet evet. Bombamı yedi, bombamı yedi. Gitme gitme gitme. Gitme.
Eski eski gideceğiz oğlum. Alan alan geliyor.
Yok yok, altta kal. Alt, aşağı geç. Diğer taraf. Diğer tarafa.
Ha altta tamam altı.
Mayın sesi, e, şey adam sesi. Çok yakın. Karşıda. Evet, trofi attılar. Eski eskiye gideceğiz.
Dur dur airstrike.
Kal içeride, kal kal burada kal. Şurası var. Sıktığım yer.
Öbür taraftan çıkalım.
Sıçtık biz, sıçtık. Sıçtık. Biz ne yapacağız?
Diğer taraftan çık. Bir koş. Düz koş amına. Koş koş koş. Siktir et koş.
Burada burada.
Gel benimle.
Sen gittin mi? Ah be. Amını götünü sikeyim sizin. Ah.
Sikeyim ya.